Metal işçilerinin Bursa'da başlattığı üretimi durdurma eylemleri birçok fabrikaya yayıldı, İşçiler taleplerini fabrika yönetimlerine duyurdu.
Konuştular, dinlediler. Söylediklerinizi hepsini kelimesi kelimesine zaten Ulusal T V'den canlı yayın yaptınız galiba, arkadaşlar konuştular. Oradan da ben de dinledim.
Üretimin durduğu fabrikalardan biri de Gebze'de bulunan Arçelik L G fabrikasıydı. Arçelik L G Genel Müdürü Ahmet Sakızlı, Bursa'da metal işçilerinin kazandığı hakların Arçelik L G işçilerine de tanınacağını söyledi.
Ee, diğer fabrikalarda kanunen ne haklar tanındıysa size aynı hakları tanınması çerçevesinde ben de e, müşteri olun, kefilim.
İşçi, Genel Müdürün bu açıklamasını sevinçle karşıladı ve işbaşı yaptı. Ancak üç gün sonra Genel Müdür Sakızlı verdiği sözü unuttu.
Kapım açık biliyorsunuz.
Ahmet Sakızlı, ulusal kanala gönderdiği yazıda maaşlarda iyileştirme olacak diye bir ifadesinin olmadığını söyledi. Sakızlı haberin düzeltilmesini istedi. Şimdi ekranlarınıza Renault'da yapılan o anlaşmayı getiriyoruz. İşte Renault işvereniyle işçiler arasında yapılan dokuz maddelik anlaşma. İlk hafta bin lira avans verilecek. Banka promosyonu dört yüz seksen lira olacak. Her yıl performansa göre altı yüz lira ek ücret. Ücretlerde iyileştirme yapılacak. Düşük ücretle çalışanlara yüksek prim ödenecek. Hiçbir işçi işten çıkarılmayacak. Sendika özgürlüğü tanınacak. Zarar işçiden tazmin edilmeyecek. Savcılık şikayetleri geri çekilecek. İşte Arçelik L G Genel Müdürü Ahmet Sakızlı'nın kefilim diyerek işçinin taleplerini kabul ettiği o konuşma.
Diğer fabrikalarda kanunen ne haklar tanındıysa size aynı hakları tanınması çerçevesinde ben de e, müşteri olun, kefilim.
Şimdi Arçelik L G işçisine verilen sözlerin tutulup tutulmayacağı merak konusu.